Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Dark.
Ben Deniz.
Bugün sizlerle beraber arkadaşlar hem insanları çıldırtacağız, hem evlerini patlatacağız, hem de onları oyundan çıkana kadar bezdireceğiz arkadaşlar. Yanımda Deniz var. Nasılsın Deniz?
İyiyim.
Arkadaşlar bugün her şeyi yapacağız. Aklınıza gelecek her şeyi yapacağız. Bu video 40 abonenin şerefine arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayınız. 40 abonemiz hayırlı olsun. Gerçekten arkadaşlar şu son 2 günde öyle patlama yaşadık ki 20 aboneden direkt 40 aboneye. Gerçekten çok güzel oldu. Sen ne düşünüyorsun Deniz?
Bence çok güzel.
Arkadaşlar bu arada Dark Deniz YT kanalına abone olmayı unutmayın. O da benim sevdiğim bir kardeşimin, yani Deniz'in kanalıdır. O kanala da beraber video atıyoruz.
Abi araba çok havalı değil mi?
He, çok havalı. ATM ile geziyoruz Brookhaven'da. Neyse hadi ortaya doğru sür bakalım. İlk önce ev patlatalım. O yüzden ben hemen eşyaları alıyorum. Pardon, top attım biraz. Hemen arkadaşlar lazım eşyalar. Şu itfaiye şeyini silelim. Bunu da kaldıralım. Denizciğim ben...
Yolla.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya? Düzgün araba sürmeyi bilmiyorsun kardeşim.
Abi benim ehliyetim yok ki, ne diyorsun sen?
Belli oluyor zaten olmadı. Şarkıyı sen mi açtın?
Yok.
Az önce şarkı çalıyordu arkada. <laughs> Neyse hadi bir tane eve gidelim. Burada çok... Aha bir dakika bir dakika. Gel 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 gel.
O zaman 2 dakika bekle abi.
Şşt, şşt, gel. Bakın arkadaşlar. Ne kadar masum duruyorlar. Oysa ki başlarına gelecekleri bilmiyorlar. İki sevgili galiba. Burada at kafası var. Senin YouTube'a geri dönmeyen at kafasının dramı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi biz bunları mahvetmez miyiz? Dal Deniz, dal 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 dal. Arkadaşlar ben bu kızı direkt şeye sokacağım. Aynen. Polis şeyin içine soktum bıraktım.
Geldim.
Ben nasıl içeri girdim onu bilmiyorum ama. Arkadaşlar ya, o en sevmediğim şey yani, uğraştırıyor bir sürü. Deniz sen onları yapmaya devam et kardeşim, ben geliyorum.
Abi ben de gittim.
Aşağı mı düştün sen de? At kafası!
Evet ama benim bug'ım var. Ama benim bug'ım var abi.
Eyvah.
Hoppala. Aleyküm Selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm.
Tak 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 tak. İçeri soktum lan adamı.
Evet. Abi bak şimdi. Selamun aleyküm.
Ben oha. Oğlum böyle de düşülmez ya. Ayıptır, günahtır. Şunları şöyle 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 şöyle. Kız nereye gitti lan? Oha, ayrıldılar. Sevgilileri ayırdı. At kafasını ben polis merkezine sokacağım. At kafası gel. Gel. Oo, burada bayağı birileri var. Gel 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 gel. Deniz.
Gelmez olur muyum abi?
<laughs> Deniz. Gelmez olur muyum abi deyip ikimiz de aynı anda yere yapıştık. Oha, ben yine nasıl buraya geldim la? Bu kız hiç hareket etmiyor oha. Garip. Bam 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 bam. <laughs> Ya hayır ya.
Benim motosikleti çalacak. Hayırdır oğlum sen benim motosiklet. Artistik yapma. Aa. Gel gel.
Ya.
Gel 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 gel.
Abi çıldırdım ya. Gel gel.
Aa, abla abi o kızı bana bırak.
Ya gel gidelim ya. Gözünü seveyim gel. Bu arada bizim evin önünde biri var, bir dakika.
Abi
Kero kim? Bu ne lan? Allah korudu yemin ediyorum. Tövbe estağfurullah. Bu nasıl bir şey? Kardeşim ben sana daha fazla takılmak istemiyorum. Bay bay. Denizciğim ben seni hemen o 15'e alayım. Bu serverda da çok az ev var ya. Hızlı bir çekiş. Gel. Evin içinde çim...
11.
Ya yeter artık yeter. Ben SD'yi çıkartıyorum ya. Lanet olsun böyle işe ya. Kız sen de hareket et lan biraz.
Abi neredesin?
Hangisi sensin oğlum? No. Ha gel arkadayım ya. Gel. İnsanları çıldırtmaktan vazgeçtim. Gel. Buraya bak şimdi. Şuraya yastık koyabilir misin?
Öldüm mü? Abi bay bay.
Ne oldu? Aa.
<laughs>
<laughs> Oğlum niye söylemedin geldiğini?
Nereye?
Server'da hiç ev yok ya.
Aha. Kızı evden aldım. Şöyle yaptım.
Oo, bir tane ev aldılar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa, bir tane kızı duvara soktum.
Gel gel gel. Bak arkaya ev alacaklar. İlk önce bu evi patlatalım. Gel benimle. Bu evin kasasını biliyor musun sen?
Aa, ben dikkat dağıtıyorum. Aa, ben dikkat dağıtıyorum.
Sen bu ev... Hayır, sen bu evin kasasını biliyor musun nerede olduğunu? Arkadaşlar siz de bilmiyorsanız hemen göstereyim. Elimize ilk önce... Ya yeter ama ya.
Ne oldu?
Ban yedim, ne oldu? <laughs>
Ay ben ban yemeden kaçtım.
Bu video şey videosu oldu. Ban yemeden 15 gün hayatta kalma serisi falan. Ben bir tane ev çıkartayım. Şu köy evini çıkartayım, ben şeyini göstereyim sizlere. Gel Deniz, sen de bilmiyormuşsun. Sana da göstermiş olayım. Arkadaşlar bu köy evinin kasası gerçekten çok gizli bir yerde.
Neredesin?
Gel. İyi çalışılmış, yapılmış bir yerde gerçekten. Allah bilir yapımcılar bunu ne kadar şey yaptı ama. Gel bak Denizciğim, hemen bir tane kürek alıyorsun.
Geldim.
Ben sana vereyim bir dakika. Al şu küreği. Aynen, gel buraya. Burada hareket 2 yapıyorsun. Kaza kaza bir yerden ışınlanacağız bak. Bak ben ışınlandım.
Ben ışınlanamadım.
Birazdan ışınlanırsın. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz üzere kasa hemen burada. Hemen patlat. Ben kendim kasamı niye patlatıyorsam. Gel bak. Bak. Ama nasıl geri çıkacağımızı bilmiyorum. Şuraya kazalım gel. Belki geri çıkarız.
Ben hile yaparak çıktım.
Valla ben de öyle yapacağım muhtemelen dedim. Oha. Heh. Bu serverda hiç ev yok ya arkadaşlar. Bir iki dakika videoyu durduralım. Başka bir server'a girip geliyoruz. Evet arkadaşlar, geri geldik ama bu serverda da çok az ev var. Ama bunları bir patlatalım hazır gelmişken, değil mi Deniz?
Evet.
Bu defa risk almayacağım. Direkt arka bahçeden gireceğim ben.
Ben şu anda eve girdiğimi çok belli ediyorum abi. Abi ben adamın dikkatini dağıtıyorum.
Abim ben şu an evin içinde değilim. Kasa burası kapalı. Bir dakika, benim hemen yatağa ihtiyacım var. Yatak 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 yatak. Ya ben yatağı bulana kadar. Beni içeri alsana Deniz.
Abi oyunun başına gel.
Sedyeyle sok beni içeri ya. Aynen sok. Lan. Heh, bırak. Aynen. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz üzere hemen kasası burada. Ben bombayı alayım.
Hemen arkadaşlar buraya koydum pat ve pat. Buradan oğlum gel Deniz içeri gel, sana şey yastık koydum bak. <coughs> Bırak sediği. Heh, gel içeri. Ben de geri çıkış şeyi koyayım. Deniz dur Deniz. Beni öyle mi çıkartacaksın? Tamam çıkart Deniz. Deniz beni tavana çıkartsın.
<laughs>
Tamam gel ben de sana geri şey koyayım.
Ben dışarı. Abi evin sahibi. Abi kaç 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 kaç.
Kaçtım kaçtım. Şöyle evin sahibinin yüzüne paralarını atalım böyle. Aynen. Neredesin lan? Hop evin sahibi paralarım var.
Uhu, çıldırma şimdi.
Woohoo. Bu arada arkadaşlar videoda ilk başta diğer serverda söylemeyi unutmuşum. Arkadaşlar bu videoya özel Please Donate'de tam 2 saat boyunca oyunda olacağım. Benden oyuna giren herkese, yani benim sunucudan oyuna giren herkese arkadaşlar 100 Robux donate. Yazmanız gereken şey ise hem yorumlara hem de normal oyun yerine Dark Snowy 45 yazacaksınız. Ay 343 yazacaksınız. Ondan sonra arkadaşlar direkt donate olarak size atacağım ben Robux'unuzu. Başka bir kanalda böyle yapmaz yani. Ayrıcalığımız var. Bir dakika. Bir sıkıntı oldu Deniz hemen şey. Arkadaşlar videoya tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Denizciğim neredesin?
Ben şu anda hala no 11'deyim. Adamları çıldırtmaya devam ediyorum.
Evet. Şu an arkadaşlar bu serverda da ev kalmadı gördüğünüz üzere.
Abi
Oyundan çıkartacağız demişti. Aa varmış. No 18'e gelsen Deniz. Arkadaşlar ev yok dedik.
az önce oradan çıktım yemin ediyorum.
Yuh. Oğlum saniyesinde soktun lan içeri. Pardon bu evin kasası arkadaşlar şuradaydı galiba hatırladığım kadarıyla. Bakalım. Aynen. Hemen patlat. Bam. Bam. Şöyle biraz paraları atalım ya.
Var mıydık abi?
Efendim abim?
Biz böyle evi soyup kalıyor muyuz?
Yani bir zahmet kalalım. Daha çok ev var. 2 ev daha var. Onları da hemen soymamız lazım çünkü. Gel. Hemen üst kata.
Abi sırtıma...
Gerek yok abicim. Hemen üst kata geçelim. Şu mavi evi de soyalım. Sonra videoyu bitiririz. Bu evi biraz kışkırtma yapalım ama ya. Sok beni içeri.
Abi bana yatak koymayı unutma.
Ne oluyor lan? Sürekli şey geliyor. Bir dakika, ben oyunun sesini biraz kısayım. Heh. Evet. Sana hemen yatak nasıl koyacağım ki ben ya? Oğlum bir dakika, ben sana yatak koyana kadar. Ben seni sedyeyle içeri alayım direkt. Bekle. Ya boyunu küçült Deniz.
Ben de gideyim biraz. Ha boş ver ben.
Eyvah eyvah. Evin sahibi. Çabuk gel. Çabuk gel. Tamam soktum. Senin evin içindesin şu an değil mi? Eyvah kaç. Deniz neredesin?
Üst katta.
Oraya ne ara geldin? Şu evin kasası nerede, hemen bulalım bak. Evin sahibi içinde. Arkadaşlar çok aksiyon dolu saniyeler yaşıyoruz. Oh.
Gelir mi ev sahibi?
Oğlum. Kasayı patlatmışlar. Ben ban yedim oğlum direkt.
Abi şu anda ben çok gizli bir yerde saklanıyorum.
Neyse ya. Hadi gel şu başladığımız yere gel. Burada da bitirelim videoyu. Ne yapacağız?
Nerede?
Reset çek. Doğma yerinin oradayım şu an ya. Direkt burada videoyu bitirelim. Ne yapalım? <coughs> Gel abicim. Sırtıma alayım ben seni. Sırtıma değil ya. Sırtıma mı alayım acaba? İsteğimi kabul eder misin?
İstek gelmiyor ki bana.
Nasıl gelmiyor lan? Al.
Hı, geldi.
Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Bir dakika. Seni ben yanlışlıkla sırtımda attım bu arada. <laughs> Bu videoluk bu kadardı. Hadi görüşmek üzere. Ya bir sal beni be. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.